Herkese merhaba arkadaşlar. Sihirli İlmek 01 kanalıma hoş geldiniz. Ben Tülay. Bugün sizlerle üçlü ajur nasıl çalışılır ya da diğer adıyla V ajur nasıl çalışır onu anlatacağım. Bu modeli birçok bebek yelekleri, battaniyelere, birçok bebek örgülerinde kullanabiliriz. Kız ya da erkek hiç fark etmez. Model çok güzel. Şimdi anlatmaya başlıyorum modeli. Ben şöyle küçük bir parçada örgüye başladım. Sayıları vereyim. Yani başladığım sayıyı vereyim. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 33 ilmekle başladım. Evet, hemen anlatmaya başlayayım arkadaşlar size de. Tripodumu ayarlıyorum. Evet. İlk başta kenar haroşamızı boşalıyorum. 2, 3, 4 tane örüyorum. Ve modeli koymak için 1, 2, 3 tane düz örüyorum. Bir tane doluyorum. İlmeklerimi ters çevirip ikisini bir alıyorum. 1, 2, 3, 4 tane düz örüyorum. Bir tane doluyorum. İlmeklerimizi ters çevirip ikisini bir alıyorum. 1, 2, 3, 4 tane örüyorum. Bir doluyorum. İlmeklerimi ters çeviriyorum. İkisini bir örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane düz örüyorum. Bir doluyorum. İkisini ters çevirip ilmeklerimin ikisini bir alıyorum. 3 tane düzümüzü örüyorum ve 4 tane kenar haroşamı örüyorum. Arka yüzde hepsini haroşaları haroşa, düzleri tersten örüyorum. Evet, 1, 2, 3, 4, geri kalanını tersten tamamlıyorum. Ben bunu bir ön anlatım olarak yaptım arkadaşlar. Bir sonraki videomda büyük bir ihtimalle yakadan başlamalı bu modelle bir bebek yeleği örmek istiyorum.
Bu şekilde hepsini tersten örüyorum. 4 tane kaldı. 4 tanesini de haroşa olarak örüyorum. Evet arkadaşlar. İlk dördü haroşa örüyoruz yine. 1, 2, 2 tane. Şöyle çeviriyoruz. İkisini bir alıyoruz. Bir çeviriyoruz, bir örüyoruz, ikisini bir alıyoruz. İlk etapta kurarken birazcık zorlanabiliriz arkadaşlar. Çünkü yanıltabiliyor ilk kurarken. Tekrar bir arada iki tane ördük. Hemen çevirdik. İkisini bir aldık. Bir tane ördük, doladık. Bir düz ördük, doladık. İkisini bir aldık. 1, 2, hemen ikisini doladık. Çevirdik. İkisini bir aldık, bir doladık. Bir ördük, bir doladık. İkisini bir aldık. Tekrar yönümüzü çevirdik. İkisini bir aldık, bir doladık, bir ördük, bir doladık. İkisini bir aldık. Şimdi modellerimizi geliş yönünden örüyoruz. 4 tane ilk dördü haroşa örüyoruz.
Evet hanımlar, şu iki model, yani bir tane buraya koyacağız ya, şöyle iki sıra düz örelim, iki model arasına gelelim. Hatta birlikte örelim, hiç videoyu kesmeyeyim ben. Zaten iki sıra, yani birlikte örmüş olalım. Yani bir böyle bir de tersten öreceğiz. Sonra modelimizi kuracağız tekrardan. Hızlı anlatıyorsam arkadaşlar videoyu yavaşlat butonu var. Oradan yavaşlatarak da örebiliriz. Düz olduğu için şöyle hızlı hızlı geçiyorum. Evet. Haroşalarımızı örelim. Düzümüzü tersten örelim. 2, 3, 4. Çok çabuk üreyen, yani giden, yürüyen bir model. Çok da zevkli gerçekten. Ben bebek yeleklerine çok yakıştırıyorum bu modeli. Hatta merserize iplerle, yani mevsimlik iplerle bebeklerinize hırka yapabilirsiniz. İşte askılı elbiselere siz üzerinize giymek için böyle kendinize hırkalar örebilirsiniz. Croplar örebilirsiniz. Birçok modele yakışıyor bence. Evet, şimdi düz yönde modelimizi kuralım. İlk 4 haroşa örelim. 2, 3, 4. İkinci modeli kurmamız için arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 4 tane örelim. 1, 2, 3, 4, 5, hatta 6 örüyoruz. Yani şöyle diyeyim size. 6.yı örüyoruz. Hani şu var ya, şu V'nin bitiş yeri, bakın çok belli. Bakın. Orayı da örüyoruz. Gelene diğer V'nin bitiş bacağını birlikte alacağız. Çevirdik. Ördüm. Bir tane doladım. 1, 2, 3 tane ördüm. Bir tane çevirdim. İkisini bir aldım. Bir tane doladım. 1, 2, 3 tane ördüm. 4, Evet arkadaşlar, şu ikisini bir alıyorum. Bu şekilde kesiyorum. Bir tane doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane düz örüyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4 tane örmüş oluyoruz. Örgümü çevirdim. İlk 4 sırayı haroşa örüyorum. 1, 2, 3, 4, diğerlerini de tersten örüyorum. 2 sırada kuruluyor zaten. 2 düz sırada model kurulmuş oluyor. Şurada atlamışım, hemen düzelteyim. Bu şekilde arkadaşlar. Hemen modelimizin ikinci sırasına geldik. Şöyle bir bakalım. Hemen 1, 2, 3, 4 taneydi. 1, 2, 3, 4, 4, 5, şöyle yapıyoruz hemen. Kestik, bir doladık, bir ördük, bir doladık. İkisini kestik. Tekrar çevirdik. Ördük. Bakın. Evet arkadaşlar. Devam edelim. 4 taneyi örüyoruz. Ters yönden örmeye devam edelim.
Çevirdik. İlk 4'ü örüyoruz. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 ördük. 5 ve 6'yı 1 aldık. Bir doladık, bir ördük, bir doladık. İkisini bir aldık. Ben geldim. Yani şu kestiğimizde bu ikinci kestiğimiz arasında yani bir tane düz olmuş oldu. Ördük, bir doladık, iki kestik, bir ördük. Yönlerimizi çevirdik. İkisini bir aldım, doladım, bir ördüm, kestim. Şimdi sıra başına kadar çıkalım. Örgümü çevirdim. Haroşaları haroşa, düzleri de tersten öreyim. Bir sıra ters ördük. Videoyu kesmiyorum arkadaşlar, anlaşılması adına. Bu şekilde devam ediyoruz. İlk dördü haroşa örüyorum. Örgümü çevirdim. Bir sıra düz örelim. Bir sıra ters. Sonra modelimizi tekrar koyalım. Bir kez daha anlatayım. Tam anlaşılsın. Tekrar çevirdim.
4 tane ördüm. Tersten örüyorum. Haroşalarımı örüyorum. Ve ön yüze geldim arkadaşlar. Modeli koyalım tekrardan. İlk 4 sıramızı örelim. İlk 3 ilmeğimizi örelim. Hatta bakalım 1, 2, evet. 3 ilmek örüyoruz. 1, 2, 3 ilmek ördüm. 1 doladım. 2 tanesini yönlerini çevirip bir aldım. Bakın burası. İlk sırayı yapıyoruz. Evet, şura. 1, 2, 3, 4 tane ördüm. Bir doladım. Yönlerini çevirdim. İkisini bir alıyorum. 1, 2, 3, 4 örüyorum. Bir doluyorum. İkisini bir alıyorum yönlerimizi. 1, 2, 3, 4 tane örüyorum. Bir doluyorum ve ikisinin yönünü değiştirip bir alıyorum. Çok pardon, video kesmeyeyim diye hapşurdum ama sağlıklı yaşayalım inşallah hep beraber. Evet, ilk 4 tane haroşamızı örelim. Diğerlerini tersten örelim.
Çevirdim. Şimdi şuraya yapıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Bir tane ördüm. İkisini, ay şurayı kaçırdım. İkisinin yönünü çevirdim. Bir ördüm, bir doladım, bir ördüm, ikisini bir aldım. Bir ördüm, çevirdim ikisini, ikisini bir aldım, bir doladım, bir ördüm, bir doladım, ikisini bir aldım, bir ördüm, ikisini doladı, ters çevirip ikisini bir aldım, bir doladım, bir ördüm, bir doladım, ikisini bir aldım. Bir ördüm, iki ilmeği çevirdim, ikisini bir aldım, bir doladım, bir ördüm, ikisini bir aldım. Umarım anlaşılmış olmuştur arkadaşlar. Eğer bir yanlışım olduysa affola. İnanın heyecanda oluyor ister istemez. İlk dördümüzü ördüm. Haroşamızı diğerlerine tersten alalım. Son kez bir model daha kuralım ve bitirelim. Artık anlaşılmıştır umarım diye düşünüyorum. Şimdi tersten örelim. Düzden örelim. İlk dördü haroşa. Gerisi biliyorsunuz düzdü. Evet, haroşaları haroşa örelim. Tersten örelim. Düzden de modelimizi son bir kez koyalım.
Evet, şimdi modelimizi koyalım, ikinci modelimizi. Yani şuraya koyacağımız model arkadaşlar, şu kısma. Nasıl olmuş? Çok tatlı değil mi? Şimdi ilk dördümüzü örelim. 1, 2, 3, 4. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 taneyi ördük düz. 2 ilmeğimizi çevirdim. Ördüm, doladım. 4 tane düz örüyoruz. 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar yani bu bitimi örüyoruz. Şuradaki bacak ve ortada kalan tek düzü takip edebiliriz. Böylelikle yanılmamış olursunuz. Kafanız karışmamış olur. Aslında iki sıra ördükten sonra, yani iki model çıktıktan sonra çok kolay yerleri belli oluyor. Artık saymamıza bile gerek kalmıyor. 4 ördüm. 2 tanesini ters çevirdim, bir doladım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. İlk 4 sıraya haroşa örelim, çevirdim. 4 sıra haroşa. Evet arkadaşlar, düz yöndeyiz. 1, 2, 3, 4 taneyi ördük. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7'yi çevirdim. Ördüm, bir doladım, bir ördüm. İkisini bir aldım, bir ördüm.
Şöyle ikisini bir aldım, bir ördüm. İkisini bir aldım, bir ördüm. İkisini bir aldım, bir doladım, bir ördüm, bir doladım. İkisini bir aldım. Evet. İkinci modelimizi de yine birlikte kurduk. Şimdi haroşaları haroşa örelim. Düzleri de tersten örüp artık modeli tamamen çıkartmış olalım. Evet arkadaşlar. Şöyle masamıza koyalım. Bir düzelteyim şöyle. Bu şekilde kameramızı da yakınlaştıralım. Bakın. Görünüyor mu? Umarım anlaşılmış olmuştur arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.